Allah birdir, peygamber hak, Rabbil alemin mutlak. Senlik benlik nedir bırak, söyleyeyim geldi sırası. Kürdü, Türk'ü, ne Çerkezi, hep Adem'in oğlu kızı. Beraberce şehit gazi, yanlış var mı ve neresi? Kur'an'a bak, İncil'e bak, dört kitabın dördü de hak. Hakir grup ırk ayırmak, hakikatta yüz karası.
9 ay koynunda gezdirdi beni.
Sazın üstadı, aşık geleneğinin son büyük temsilcisi, Türk halk ozanı Aşık Veysel'in yaşamı bir müzikale konu oldu. Derdini, tasasını, sazı ve türküleriyle dile getiren Aşık Veysel'i sahneye taşıyanlarsa bu müzikali yapmak gönül borcumuzdu diyen üniversite öğrencisi Numan Çakır ve arkadaşları.
Aşık Veysel'i ya her Türk genci gibi araştırıyoruz, okuyoruz ama okuduklarımız hep sınırlı. Ama biraz daha okumaya başlayınca onun daha farklı yönlerini fark ettim. Nasıl anlatayım? Aslında okumaya değer buldum. Dedim ki ya burada bir ışık var. Çekiyor sizi zaten okudukça, ilgilendikçe, araştırdıkça çekiyor hikayesiyle, yaşamıyla. Onu okudukça onunla ilgili bir şey yapmaya karar verdik. Aslında ilk başta müzikal diye bir fikrimiz yoktu. Biz onunla ilgili bir şey yapacaktık sadece. Yani bir gönül borcumuzu ödeyecektik, vefa borcumuzu. Ama orijinal bir şey olsun istedik. Herkesin yaptığı bir şey yapmayalım istedik ve müzikale karar verdik. Ve 2013 yılının Temmuz ayında karar verdik buna. Bugünlere kadar geldi.
Türkiye'nin ilk ve tek Aşık Veysel müzikali halk ozanının farklı yönlerine ışık tutuyor. Sevgi temasına sahip müzikalde 20 genç tiyatrocu rol alıyor. Hedefleri ise Aşık Veysel'i daha iyi tanıtmak.
Aslında yaşam mücadelesi etkiliyor sizi. Şimdi biz başımıza en ufak bir şey geldiği zaman pes eden insanlarız ama Aşık Veysel kör olmasına rağmen, bir sürü acı çekmesine rağmen, eşinin kaçmasına, çocukların ölmesine rağmen hiç yaşam mücadelesinden vazgeçmemiş. Her zaman umutlu olmuş ve insanlara umut taşımış. Kör, hiç kimseye müdahale edemiyor, göremiyor. Kendi de anlatıyor zaten. Gözüm görseydi diyor ben ona haddimi bildirecektim diyor kaçan eşine. Eli kolu bağlı ama yaşam mücadelesi devam ediyor. Yaşamayı seviyor, toprağı seviyor, insanı seviyor.
Gidiyorum gündüz gece.
Allah birdir, peygamber hak, Rabbil alemin mutlak.
Aşık Veysel'in sesine de yer verilen sinevizyon gösterisi ve danslarla zenginleşen müzikalde sazı ve sözüyle aşıklara teselli olan Aşık Veysel'in eserleri duyuluyor.
Adı Celil'im, kara toprak Kara topraktır.
Karabük Üniversitesi öğrencisi Muhammet Dursun'un bağlamasıyla eşlik ettiği müzikalde solist Gafur Alkan sesiyle dinleyenleri büyülüyor.
Uçurdu yuvalar.
Aşık Veysel'le büyümüş biriyim diyebilirim. Çünkü küçüklüğümüzden beri hep dinliyoruz. Önce Kara Toprak, sonra Uzun İnce Bir Yoldayım. Biz hep bunlarla büyüdük, hep dinledik yani kulaklarımız aşina buna. Bunları dinlerken insan onu kendi içinde yaşıyor zaten. Ben bunlarla büyüdüğüm için söylerken de yaşıyorum.
Aşık Veysel müzikalini 26 Aralık'ta Karabük Üniversitesi Profesör Doktor Bektaş Açıkgöz Konferans Salonu'nda sahnelemeye hazırlanan üniversiteli gençler Türkiye'nin dört bir yanına ulaşmak için destek bekliyor.
Yetişmek için menzile gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.